Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Koyse. Yani Kıvanç Akın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir gece videosu çekmek istedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar, camdan şöyle. Bayağı karanlık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi tam da içerik üretecektim. Video çekecektim falan, Valorant'la alakalı falan da. Arkadaşlar dedim hani bir e, dedim hani benim yanımda olanlara bir teşekkür videosu çekmek istedim. Yani canım istedi. Eee Sırf arkadaşlar yani şöyle kanalımda bir kısım oluşturdum. Hani bana yardım edenler ve ana kanalım. Yani yan kanalım. bin üç yüz abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani buralara sizin sayenizde geldim. Bilmiyorum, belki de yeteneğim vardı. Belki de şansıma denk geldim. O zaman arkadaşlar bana yardımcı olanlara hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi yan kanalım ve ekip kısmını ee, düzenledim bugün. Yan kanalım arkadaşlar beş abone oldu. Abone olmuşsunuz, çok sevinirim. Birincisi arkadaşlar Quox. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Çok yani sevdiğim, canım gibi sevdiğim, kardeşim gibi bir insan. Bu da arkadaşlar Mask, yine bizim ekipten arkadaş. Onun da bu arada beş yüz abone oldu. Onun da e, hayırlı uğurlu olsun. Bu da arkadaşlar Slovi. O da arkadaşlar dört yüz altmış abone. E, Grube'ye de bu arada çok teşekkürler yanımızda olduğu için. Slovi'ye de, Mask'a da. Bulut Duvar'a çok teşekkürler buradan. Ee, ve Çay Adam'a çok teşekkürler. Onların da arkadaşlar yani bayağı yardımı dokundu bu benim video çekerken işte yardımıydı, ediniydi falan. Öyle arkadaşlar. Onun dışında hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.